Orada. Kesin kesin orada. Bu çok eski, çok, çok güzel bir, bir...
Sen bu yazıları okuyabiliyor musun Kate? Sen bu yazıları okuyabiliyor musun Kate?
Yo yo bu Yunanca, ben Yunanca okumuyorum. Harfler biliyorum ama okumuyorum. Ben seviyorum. Erken Roma döneminden.
Bunda, bunda su hattı varmış evvel Zeki.
Bu bayağı büyük bir binanın tap, um, kapısı. Tahmin ediyorum ki Roma döneminden birinci ya da... Bir de daha var, bir kapı daha var ve burada daha fazla blokları var.
Daha ötlerde var.
Aha. Ya o kadar ağır, o kadar büyük, nasıl yerleşmişti bilmiyorum. Burada bir yüz vardı. Ya ben kendim Antalya'da olmaktan çok sıkıldım. <laughs> Şehirden kaçmak istedim ve İsdemir burada buldum. Burası Dodurga Mahallesi. Dodurga Mahallesi eski zamanda bir um, yerleşim yerdi. Likya'ya ait bir yerleşim yerdi. Ve çok zengin bir yer. Çünkü buralarda çok güzel mezarlar, çeşit çeşit mezarlar bulunur. Her çeşit mezarlar. Bu şekilde mesela bunu, bu klasik birinci yüzyıldan Roma döneminden e, mezarları. Orada çok özel bir me- mezar. Şey, çatı altında çok güzel resimleri var. Orada iki tane herun var. Ya bu kral mezarları. Bizans dönemi kadar e, yerleşim devam ediyordu. Çok düz. Şey, pek fazla yaprakla bilmem neler falan, falan yok. Burada çok büyük bir yazı var. Küçük bir köy evi tuttum. Ben çok rahattım bu orada. Kendim sebzelerimi yetiştiriyorum. Kendim bahçem var, çiçekler dikiyorum. Aynı zamanda köy kenarlarında eski yol keşfediyorum. Bu köy çok önemli çünkü buralarda altı tane eski Roma yol birleşiyordu. O nedenle benim tarafından ben çok ilginç buluyorum. Ve bu eski yol keşfetmeye çalışıyorum. Mesela şimdi buradan Xanthos'a kadar eski yol bir buçuk gün yürüyüşü olarak parkuru keşfettik.
Bunu bile oradan kestiler.
Şimdilik biz izin versek her şey yolunda dersek biraz sonra Likya yolun levhaları hepsi değiştirmeye planlıyoruz.
Tavsiye ediyorum ki erken gelsin ya da geç gelsin. Ya Şubat aydan Mart ay, Nisan ay ve Mayıs'ın birinci kısımdan yürüyebilirsiniz. Çok rahat yürüyebilirsiniz. Köy um, yol üzerinde her köyde konaklama bulunur, kamp yerleri bulunur, um, geleneksel yemekler bulabilirsiniz. Ya gerçekten bir um, geleneksel hayat görebilirsiniz. Yol kendisi beş yüz dokuz kilometrelik bir parkurdur. Şimdi yedi yüz altmış kilometrelik bir, bir parkur. Bu mezar mükemmel bir iş gerçekten. Tamam, bir parçadan yapmış. O kadar ağır. Ama bu taraftan ya da bu taraftan.
Ta deniz tarafı. Aykırı ha. Bu sarıncının yanından devam edeceksin.
Aha. Ya, ya aynı, aynı seviye.
Tamam, çıktı. Heh.